Safayvlog kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bursa'da 3. günümüz. Bu da Bursa Motovlog Part 3 olacak. Şimdi neredeyiz? Hemen göstereyim size. Bursa Gölyazı'dayız. Şurada köy hakkında kısa bir metin var. Ben de anlatırım size özet geçerek. Milattan önce 6. yüzyılda kurulmuş bir köy. Bayağı köklü. Nereden baksanız 2500 yaşında bir köy. Köyün hemen girişinde bir köprü var. Köyü ve kara parçasını birbirine bağlıyor. Tek karayolu bu köye ulaşım için. Ayrıyetten tekne turları da yapılıyor. Şimdi köyü hemen gezmeye başlayalım. Şuraya da pankart asmışlar, onu da göstereyim size. Şöyle gezebileceğiniz noktalar mevcut. Şurada da köyün kuş bakışı görüntüsü var. Tabii ben de bir drone uçuracağım köyü gökyüzünden size göstermek için. Köye girerken bilginiz olsun, otoparka aracınızı bırakıyorsunuz hafta sonları. Araçla giriş yasak. Yaklaşık bir 600-700 metre yürüdükten sonra köye giriş yapıyorsunuz benim geldiğim noktaya. Daha sonra köy içerisinde yayan bir şekilde gezmeye devam edebiliyorsunuz. Böyle bir karar alınmış. Hafta sonları araç trafiğine kapalı. Nedenini bilmiyorum ama iyi de olmuş aslında. Sessiz, huzurlu bir ortam yaratmış. Köyün hemen girişinde de ağlayan çınar var. Yaklaşık 750 yaşında bir çınar. Yan tarafa doğru dallanmış. Orayı desteklemek için de betonarme bir yapı koymuşlar. Oldukça büyük ve yaşlı bir çınar, köyün simgesi halinde. Öyle yukarı doğru uzanıyor. Gövdesi çok kalın. Ayrıyetten şu yan tarafa dallanmış kısmı da görsel olarak benim çok hoşuma gitti. Zaten hemen köyün girişinde görmemeniz imkansız burayı da. Bunlar da size bahsettiğim tekne turları. Otoparktan sizi alıp köyün etrafını gezdiriyorlar. Daha sonra buraya getiriyorlar. Bu şekilde köye giriş yapıyorsunuz. Ayrıyetten buradan da tekne turlarına binebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi ben de köye doğru giriş yapayım. Bugün sabah suları uyandım. Saat 7.30 gibi. 8'e kadar bir hazırlandım. Duş falan aldım işte, bir kendime geldim. Daha sonrasında bir kahvaltı yaptım otelde. Ben oteli tutarken bilgim yoktu. Kahvaltı da dahilmiş. İyi oldu benim için. Kahvaltıyı da otelde halletmiş oldum. O şekilde bir yarım saatte kahvaltı yaptım. 9 gibi de otelden çıkış yaptım işte. Eşyalarımı falan hazırladım. Rotamı oluşturdum. Yolda gelirken ufaktan bir yağmur yağdı. Bugün yağmurluymuş hava belli saatlerde. Ama çok şiddetli değil yani, ufak ufak atıştırıyor. Havayı serinletti. İyi oldu benim için de. Dün yaklaşık 30 küsür dereceydi. Bugün 24-25'lere düştü. Ani bir hava değişimi oldu yani. Ama dediğim gibi benim için iyi oldu. Hava serinledi. Köprünün üzerinde yürüyorum. Köye giriş yaptım sayılır. Şöyle size de ileriyi göstereyim. Hemen girişte köyün bir meydanı var. Güzel bir de cami konuşlandırmışlar. Genişçe de bir çay ocağı mahalli var. Hemen girişte şöyle bir yapıyla karşılaştım da bir etrafını dolaştım. Ne olduğuna dair bir şey yazmıyordu. Bir etraftakilere sorayım bakalım, merak ettim. Eski bir harabe. Şöyle bir yapı ama herhangi bir bilgilendirme yok etrafında. Şimdi ilerleyeyim ben biraz daha köyü keşfetmeye gideyim. Şimdi köyde ilerliyordum da şöyle bir şeyle karşılaştım gene. Bu tarz çok yapı var ama harabe şekilde tarihe karışmış. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Herhangi bir bilgilendirme metni de yazmamışlar. Şöyle göstereyim. Tabii 2000 küsur yıllık bir köy olduğunu düşününce normal bu tarz şeyler. Mesela şurada da görebileceğiniz üzere. Tahminimce eski bir kale kalıntısına benziyor. Biraz bakındım, Bizanslılardan kalma yapılarmış.
Şimdi sahil şeridinde ilerlemeye devam edeceğim. Kendime güzel bir nokta bulursam bir drone havalandıracağım. Köyü gökyüzünden de çekmek istiyorum. Şu tarzda birçok yapı var köyde. Hemen hemen ben de en ucuna ulaştım sayılır. Biraz daha ilerleyeyim. Şu yoldan geliyordum. Kayaların arasında kendime şöyle bir açıklık alan buldum. Karşıda iki tane ada varmış. Yaklaşık 1-2 kilometre gibi duruyor uzaklığı. 1 kilometre civarı. Oraya da bir drone göndereceğim bakalım. Şimdi ben bir drone uçurayım buradan. Güzel bir çekim alalım gökyüzünden. Gökyüzünden izleyelim bu köyü bakalım. Şu adaya da bir gidelim. Ne var ne yok. O şekilde. Şimdi drone sahnesi gelsin. Siz drone sahnesini izleyin. Ben de o esnada yol almaya devam edeyim. Drone görüntüsünü koymuşumdur ekran, zaten izlemişsinizdir. Oradan sonra devam ettim. Köyün etrafını dolandım. Şimdi tekrar köye giriş yaptığımız köprüdeyiz. Ufak ufak köyden çıkmaya başladım. Olmadı şurada bir yerde de bir gözleme yiyebilirim. Canım çekti, kahvaltı ettim ama saat 12 civarına yaklaştı şu an. Bir yemek molası iyi olur. Şöyle ufak bir gözleme molası verdim. Köy girişinde bir yer. Göl manzarasıyla. Şimdi köy çıkışına doğru ilerliyorum. Motoru bıraktığım yere, orayı da göstereceğim size otoparkını. Biraz zahmetli olmuş gezenler için ama köy halkı için de iyi bir uygulama. Sonuçta ses olmuyor. Bir de sokakları çok dar. Ziyaretçi sayısı da çok fazla. Öğle saatlerine geldik. Yavaş yavaş canlanmaya başladı burası. İyi ki sabah saatlerinde gelmişim. Şimdi köy girişine geldim. Şuradan giriş yapıyorsunuz. Geniş bir otoparkı var. Belediyeye ait sanırsam. Aynen, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ait.
Değerli misafirler, öncelikle Gölyazı'ya hoş geldiniz.
Şurada tekne turu yapılıyor.
Şu an
Anons bitsin öyle <laughs> devam edeyim. Anons bitti şimdi. Dediğim gibi o kültür evinden ileriye doğru geldim. Burası köyün giriş kısmı. Şöyle geniş bir otoparkı var. Araç ücreti 100 TL. Ben motorla geldiğim için ücretsizdi. O açıdan iyi oldu. Buradan sonra da bir iki noktamız daha var. Bir Uludağ'a tırmanacağız sizlerle. Oradan da Kazıklıköy'e gideceğiz. Cin aralığıyla meşhur. Orayı biraz turlarız. O şekilde bir rota oluşturdum. Bölüm 3'te böyle ilerleyecek. Ben şimdi hazırlanayım, buradan yola çıkayım. Bir sonraki noktada görüşürüz. Şimdi Cumalı Kızık köyüne geldim. Şu aşağıdan yukarı doğru çıkan bir yol var. Yol tamamen böyle taşlık bir şekilde dizayn edilmiş. Arabanızı aşağıda otoparka da bırakabilirsiniz. Buradan gelip köşedeki otoparka da bırakabilirsiniz. Şimdi ben de yeni giriş yaptım buraya. Birlikte keşfedelim. İlk girişte büyük bir meydanı var. Hediyelik eşyalar, yeme içme vesaire. Burası 700 yıllık bir Osmanlı köyü. O zamandan bu zamana gelmiş. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde olan bir köy. Şimdi biraz daha ilerleyeyim. Size şu kerpiç evleri göstereceğim. İlerledikçe köy daha da güzelleşiyor. Köy tamamen bu şekilde evlerden oluşuyor. Ben şuradan gideceğim. Dar sokaklara sahip. Yollar taş değil, bildiğiniz kayalardan oluşuyor. O açıdan taşıt gitmesi pek mümkün değil. Özellikle motorla zor oldu çıkması. Bir de yağmur yağdığı için taşlar da çok pürüzsüz, iyice kayganlaşmış. Bu arada yolda da yağmura yakalandım. Bir 15 dakika mola vermek zorunda kaldım. Bir tane petrol ofisine girdim. Bir şeyler içtim, bekledim. Yağmur durunca devam ettim. Bu arada yürümesi de zor. Bir de ayağımda botlar var. Motor için olan. Şöyle göstereyim. Spor ayakkabı olsa daha rahat olurmuş. Tek tük yeni yapılar da var. Ama çoğunlukla bu şekilde kerpiç evler. Şimdi burada bir de meşhur cin aralığı var. Dar bir geçit. Sanırım iki evin arasında oluşuyor. Bir de oraya gideceğiz bakalım. Oradan geçelim. Biraz daha ilerleyeyim bakayım. Ben o noktayı bulmaya çalışayım. Orada yine kayda girerim. Köyde gezmeye devam ediyorum. Bu arada rastgele gidiyorum. Rotam yok. Her aralığa girdiğinizde daha güzel bir manzara karşılıyor sizi. Çok tatlı evleri var. Ondan kaynaklı ben de rastgele geziyorum. Köyde gezmeye devam ediyorum. Gezerken şunu fark ettim. Bir önceki durağımızda mesela nereden baksanız 2000 yıllıktı sanırsam, 2000-2500 yıllık bir köy. Ama tarihi doku olarak bu kadar zengin değildi. Burası 600-700 yıllık bir köy. Yine çok fazla. Ama bir önceki durağa kıyaslanınca yanında hiç kalıyor aradaki tarih farkı. O açıdan demek istediğim buranın tarihi dokusu daha canlı kalmış. Daha çok yaşatmışlar yani tarihi dokusunu. O açıdan burayı daha çok sevdim. Bakalım şimdi ben de cin aralığına doğru gitmeye başlayayım ufaktan. Köyde rastgele geziniyordum.
Biraz da yoruldum zaten. Şimdi gidelim, o aralıkta buluşalım. Şimdi yağmur tekrar başladı. Ufak ufak yağıyor, umarım hızlanmaz. Şu an bu şekilde güzel, tatlı bir atmosfer oluşturdu. Şimdi o bahsettiğim aralığa geldim. Şu yoldan giriyorsunuz. Çin aralığı diye tabela koymuşlar. Olayı dünyanın en dar sokağı olması, kayıtlı bir şekilde. Böyle bir insan rahatlıkla geçebiliyor. İki kişinin geçmesi mümkün değil. Bu şekilde bir sokak. Bakalım. Gezmeye devam edeyim. Daha neler keşfedeceğiz. Çok güzel bir köymüş. Şimdi ufaktan köyden çıkış yapacağım. Yağmur devam ediyor. Burası da köye girdiğimiz yer, köyün meydanı. Uzun süreli yürüyüş için taş yollar biraz sıkıntı. Onun dışında köy güzeldi. Hoşuma gitti. Şimdi yağmur da devam ediyor. Ufaktan köyü terk edeceğim. Küçük bir yer zaten, yaklaşık bir saate tamamını gezersiniz, bitirirsiniz. Neyse, çok da ıslanmayayım ben şimdi. Yine bir petrol ofisine gideceğim yakın civarda. Bir 15-20 dakika. Yağmur hızlandı, yavaşlamasını bekleyeyim biraz. Oradan sonra birkaç rotamız kaldı. Birlikte oralara gideriz. Şimdi ben kaydı kapatayım, hemen yola çıkayım. Merhaba, buraya kadar görüntüleri hızlandırdım. Biraz dağın eteklerine gelmek istedim. Daha sakin bir ortam yakalayayım diye. Şu an Bursa Uludağ'dayız. Daha doğrusu eteklerindeyiz. Yukarı doğru tırmanacağız şimdi. Yaklaşık bir saat sürecek yolculuğumuz. Şöyle manzarayı göstereyim size. Şimdiden güzelleşmeye başladı. Şansıma hava yağmurluydu. Yerler ıslak. O yüzden biraz yavaş gideceğim. Sıkıntı yok. Benim için daha iyi zaten. Manzarayı izleyerek giderim. Hafiften gözüküyor mu bilmiyorum da bulutlar dağların zirvesinde geziyor şu an. Şimdi yukarı doğru çıkayım bakalım neler olacak. Dediğim gibi yavaş gitmem lazım. Yerler çok ıslak. Bir de mıcır var. Çok fazla mıcır var. Yerlerde çamur da var. Ama şimdilik yollar güzel. Asfalt devam ediyor. Bu şekilde ise sorun olmaz diye düşünüyorum. Onun dışında şimdi kamerayı kaskıma sabitleyeceğim. Siz de benimle birlikte tırmanırsınız. Mikrofonu da şuralara bir yere koyarım. Hem muhabbet ederiz hem dağın zirvesine çıkarız birlikte. Motovlog videosuna kısa halini koyacağım bunun. Ayrı olaraktan da Bursa Uludağ tırmanışı uzun bir şekilde çekeceğim sizlerle birlikte. Dediğim gibi bu Bursa'daki 3. günüm. 3 videodan oluşan bir seri çektim. Bu da videomun son kısmı. İki ayrı video olarak çekeceğim bunu. Vlogun içine kısa bir şekilde koyacağım.
Buradan sonrası toprak yol gibi duruyor. O yüzden ben rotamı değiştireceğim. Merhaba, şimdi kısa bir mola verdim. Şu an oteller bölgesindeyim. Uludağ'ın zirvesine çıktım. Aşağıda teleferik bölgesi var. Bu kısmı iki videoya da ekleyeceğim. Bir uzun çektiğim Uludağ tırmanış, en aşağıdan en yukarıya kadar. Şu an siz büyük ihtimalle Motovlog Part 3'ü izliyorsunuz. Bir yandan da ayrı bir uzun video çektim. Onu da şöyle bir yere koyarım. Koyamadıysam da Uludağ tırmanış olarak aratırsanız gene bulursunuz. Yaklaşık bir yarım saatlik falan uzun bir video çektim yine. Yolda muhabbet ederek falan zirveye tırmandık. Bayağı maceralı oldu. Çok olaylar geldi başıma. O şekilde velhasıl kelam. Şimdi videoyu burada sonlandıracağım. Gösterebileceğim bir şey yok. Ben normalde bu kadar sisli olacağını düşünmüyordum. Yani dağın zirvesine çıktık. Bulutların içindeyiz şu an. Islaklık, su buharı falan yüzünüze vuruyor böyle. Sis değil bu yani, bildiğiniz bulut. O şekilde <laughs> gösterebileceğim bir şey olmadığı için burada videoyu sonlandıracağım. Bursa Motovlog bölüm 3 de bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ayrıyetten dediğim gibi iki video çektiğim için bu da Bursa Uludağ tırmanış videosunun kapanış kısmı bir yandan. Tırmanışımız da bu <laughs> şekildeydi arkadaşlar. İki videoya da kapanış yapayım böylelikle. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, abone ol butonuna tıklamayı da unutmayın. Beni Instagram ve TikTok kanallarımda da takip edebilirsiniz. Şu an çok soğuk, titriyorum, konuşamıyorum. O yüzden videoyu sonlandırayım. Ben de şimdi buradan Kocaeli'ye döneceğim. Yaklaşık bir 2,5-3 saatlik yolum var. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.